Bugünkü konuğumuz Mizgin. Selam ver kız.
Merhaba.
Gittim. Çocuklara ay fidoşumu gördüm. Keşke size de çekseydim. Böyle pembiş pembiş tişörtle şort giydirmiş annesi.
Evet, hava sıcak ya bugün.
Kafasından büyük bir şeyi bandı, saç bandı. Okula böyle cıcıl cıcıl gitmiş.
<laughs>
Cıcıl neyse artık.
Cici ci ne?
Cici cici.
Yeah.
Neyse biz yürüyüşümüzü yapıyoruz. Güzel hem sohbet ediyoruz. Böyle tempolu değil ama aynı e, şey içerisinde sırtımı fazla yormamaya çalışıyorum bugün. Tempo böyle hızlı, aktif değil de böyle, böyle sakin sakin yürüyoruz.
Ama yine de bir buçuk saat yürüyüşümüzü yapmış olacağız by the time.
Bir buçuk saat değil, yirmi bin yapana kadar yürüyeceğiz.
Yeah. Tamam işte.
Yani yirmi bine kadar yolu var, saate bakmıyoruz.
Anladım da neticede bir bebek var ya alınması gereken.
<laughs> Tamam canım, ona kadar yetişiriz.
Yeah.
Normalde ben yirmi bin adımı iki saatte bitiriyorum. iki saat.
Yeah işte. Ama bazen işte e, tempolu yaptığın zaman bir buçuk saatte de yirmi bin yapıyorsun Ezgi abla.
Evet ama şu an onu yapmıyoruz.
Yes.
Hadi bakalım. Bugünkü görsel ziyafet burası. Arya buraya ziyarete gelecek okuluyla. Nehir falan filan. Hadi bakalım. Size sonra gösteririm.
Ah. Um,
Kız. Güzel bir görüntü.
acaba buranın acaba buradan gitsek şeye mi çıkıyor?
Yok kız, gel bildiğimiz yoldan gidelim.
Lee Valley'e mi çıkıyor acaba?
Yok yok. Oraya çıkmıyor.
Olabilir ha.
Evet arkadaşlar, bu ülkenin sorunu ne biliyor musunuz? Mesela dün on dereceyle belki üşüyorduk, titriyorduk. Bugün yirmi beş derece ve güneş tepemizde. Yani güneş de tepemizde oluyor ve ne oluyor bu sefer? Vücut dengesizleşiyor. Vücut neye uğradığını şaşırıyor. Ee, o yüzden hani böyle İngiltere'de buradaki sıcak <coughs> tam tepemizde ve şu an böyle bir de nemli oluyor havası. O kadar nemli oluyor ki iğrençleşiyor. Bizimle dalga geçiyor. Şu an öyle bir ruh halindeyim ama e, dırdır etmiyorum, şey yapmıyorum. Böyle bol bol D vitamini almaya çalışıyoruz. Çünkü bu ülkenin e, <laughs> şey belli olmuyor. <laughs> Yarın bir anda şey soğuk olabilir, kar yağabilir, fırtına çıkabilir. Hiç belli olmaz. Saat iki buçuk, biraz erken çıktım. Markete falan uğrayacağım. Arya bir şeyler yemeyi seviyor okul sonrası. Dedim bugün kalınabilir yani çarşamba olduğu için. Acele etmemize gerek yok. Zaten geldiğimde de pratik bir şekilde pizza yapacağım. O yüzden hani geç de yeseler problem değil. Zaten hevesleniyorlar dışarıda oynayıp bir şeyler yemeye. Kendime de bir içecek alacağım. Öğünümü yaptım aslında ama böyle kendimi çok sıkmadan yavaş yavaş gideceğim. Bir içecek falan alırım. Hani kalorisi düşük bir şey alırım. Limonata tarzı bir şey. Ondan sonra da Okula gideriz. Serhat geldi. Biraz Serhat'la yine lafladık. Türkiye olayını konuştuk yine. Tabii ki. Adam bana bir şey demiyor yani. Sadece gülüyor. Sadece gülüyor. Yani ne derler? Kul, kul plan yaparken Allah gülermiş. Ee, o da gülüyor. Bakalım. Niyet ettik. Her şey yolunda giderse neden olmasın, değil mi kızlar? Biz hayal kuruyoruz yani. Hayal kurmak da mı şey? Hayal kurmak serbest. Neyse hadi markete gidelim. Belimde tıngır mıngır. Evet, kendime şunu aldım arkadaşlar. Şöyle suyla karışık. E, içinde electrolytes de var. Yani sadece meyveli su. Şey normal su. Ama bir gıdım tatlandırıcı mı ne koyuyorlar herhalde içine. Yani su niyetine aldım. Ondan sonra kendime şunu aldım. Böyle. Bu da sanırım potato, patatesden yapılma ama e, fırınlanmış. Daha önce de yedim biliyorum. Tadına güzel. Yani böyle şey paketi doksan dokuz kalori ve kırmızı bir şey yok yani. Neyse canım çekti kızlar. Aldım vallahi. Hava sıcak ya, insan böyle atıştırmalık bir şey istiyor. Şunu çocuklara aldım Arya. Arya, Arya, Arya. Okul sonrası illa bir şey böyle acık. Anasının kızı işte yani bir şey istiyor böyle. Okul sonrası elinde. Hadi gidelim. Herkese merhaba canlarım benim. Bugün araba sohbetleri adı altında kahve eşliğinde veya bulaşık yıkarken, yemek yaparken, temizlik yaparken dinleyebileceğiniz bir video olsun istedim. Ya da oturup izleyebilirsiniz ama izleyecek pek bir şey olmayacak benim araba kullanmam dışında. Şöyle bir sohbet edesim var. Gerçekten canım çok sıkkın ya. Yani bir şeye heves ediyorum. Bir şeye motivasyonumu yüksek tutmaya çalışıyorum. Ondan sonra bu bel spazmı geçiriyorum. Dün arkadaşlar geberdim. Dün o yüzden video yarım kaldı. Hiçbir şey çekemedim. Dün ani bir hareket yine yaptım. Ve yine tutuldu belim. Ben çok arsız bir insanım, onu fark ettim. Yani yerimde durmuyorum. Ne elim duruyor, ne ayağım duruyor. Affedersiniz, ne bir her yerim oynuyor, ayrı oynuyor. Böyle olunca da maalesef e, hiçbir şey yapamıyorum. Bugün Perşembe annemin yanına uğradım. Bir kahve içtim. Çünkü niyetler farklı ama fiziksel gücüm el vermediği için Serhat dedi ki artık beni dinlemiyorsun. Yani git eve uzan, hiçbir şey yapma.
Bugün yine kalktım, evi toparladım, dedim ne olur ne olmaz dedim. Özge'nin <laughs> dediği gibi dışarıda dışarıda kalırız. İnsan eve girdiğinde demesin bu nasıl bir pasaklı kız diye. Kız evi toparladım ettim. Dedim anne neyse bugün perşembe seni yani birlikte olamayacağız dedim. Ben eve gidiyorum, uzanacağım. Çünkü artık düzelmem gerekiyor. Ee, istediğim hiçbir şey yapamıyorum. Tam yürüyüşü güzel kaptırdım ama bu sefer diyorum ki yürüdükçe diyorum sanki o daha mı geriye atıyorum. Bugün hiç yürüyüş yapmadım. Ee, bisiklete çıkamadım yani çıkamadım kızlar. Dün çıktım işte orada bir spazm geçirdim yine. Serhat gelip geldi beni bisikletten aldı, koltuğa indirdi, düşünün. Ee, Vicks koyduk sürdük oraya. Kantron ya annem dedi sürelim ama Vicks koymuştum öncesinde. Yaka bandı falan filan hiçbir işe yaramıyor. Siz izleyiciler bazıları iğne demişsiniz bana, özelden yazanlar da oldu sağ olsunlar. Burada arkadaşlar eczaneye gidip şunu şunu ver ben bir iğne yapacağım kendime ya da tanıdığım biri var. Öyle bir şey yok. Yani yok. Keşke olsa yok. Öyle bir şey asla yok. İğne mine olayı asla yok. Ee, eczaneye şimdi gitsem annem dedi hiçbir şey yapmayacaklar. Çünkü hatırlıyorum böyle bir olayı Seyit de yaşamıştı. Ve o zamanlar babam ve Serhat zor Seyit'i yerden alıp koltuğa koymuşlardı. Ee, ve o zaman da hatırlıyorum doktor hiçbir şey önermedi, dedi dinlenmen lazım dedi. Şimdi eve geçeceğim ve böyle tüm gün üçe kadar uyuyacağım, uyuyacağım yani uy-, uyuyamam da yani uzanacağım. Canım çok sıkkın çünkü hiçbir şey yapamıyorum ve bugün İngiltere'nin en sıcak günü herhalde. Ee, evde soğuk soğuk geçireceğim yani evde uzanacağım. Ee, şey koyuyorum böyle ne derler sıcak su torbası koyuyorum ama pek de işe yaramıyor açıkçası. Böyle beş on dakikalığına iyi geliyor. Kalkıyorum, yürüyorum. Ondan sonra dizlerimi kuruyorum eğilirken falan filan. Saçımı toplayamıyorum. Saçımı yani toplayamıyorum çünkü kolumu oraya kadar kaldıramıyorum. Bazıları şey yazmış, bel fıtığı olabilir. Bilmiyorum. Bana kalsa damar, çünkü damarlarımı hissediyorum. Ama o kendiliğinden geçecek bir şeymiş. Ee, ve uzanmayı seven bir insan olmadığım için de bunu kendime biraz şey yapabilirim. Bak arabayı çeviremedim, gördünüz mü? Kolumu çeviremedim çünkü. Neyse, umarım sizler iyisinizdir. Bugün bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Bütün işçi ve emekçinin, e, evde, içeride, dışarıda çalışan bütün işçilerin, emekçilerin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Severim bir Mayıs'ı. E, bütün emekçilerimizin, annelerimizin bayramı kutlu olsun. Öyle. Umarım iyisinizdir. Ben de geçmiş videolara takılı kaldım öyle dedim. Böyle bir salaş bir video olsun istedim. Sen mi? Sin, Ta- tartışacak gücüm yok. İşin güzelliği. Doğ bebeğim. Doğ, güneş yüzüme doğ. Gel, gel bana enerji ver. Ah, geldim evime yine. Evim, evim, güzel evim. İnşallah bana böyle iyi gelirsin. Bugün dinlenirim. Keşke böyle uyuyup kalksam her şey bir anda böyle bitmiş olsa. Nedense böyle fiziksel gücümüzün olmadığı zaman da her şey yapasımız geliyor değil mi? O enerji geliyor ama yapamıyorsun. Ah arkadaşlarım, kim bilir şimdi beni nasıl dinliyorsunuz? Uzanarak mı? Bulaşığınızı yıkayarak mı? Temizliğinizi yaparak mı? Bir kahve eşliğinde bana gülerek mi? Ah. Sabah yine eski rutinime geri dönmeye çalışıyorum. Yani beş buçuk gibi kalkmaya çalışıyorum. Ondan sonra evi toparlıyorum. Çocukları okula götürene kadar ki geldiğimde evle bir şeyle uğraşmayayım. Hamur yaptım sabah. Mayalansın iyice o. Çocukları götürmeden önce yapmışım dedim. İyice böyle mayalansın. Hava da sıcak ya. Gerçi evin içi biraz soğuk ama güneş buraya vurmuyor diye. Şimdi geldim hemen ağzıma bir dilim humus attım. Yumurta kaynatıyorum. Bir bardak kefirimi aldım. Şöyle kefir e, içmemiz gerekiyor kızlar. Kefir iyi bir şey. Probiyotik. Pro, pro, probiyotik. Ondan sonra yumurtam haşlanıyor. Çok acıktım. O yüzden hemen bir şeyler yiyeceğim. Saat on iki. Ee, biraz uzanırım, dinlenirim. Bugün kendimi fazla yormayacağım. Ee, böyle gaza gelip bir şeyler yapmayacağım. Bütün mesajlarınız için teşekkür ederim. Karnımı doyurayım, biraz kendime geleyim, uzanayım. Çamaşır serdim dışarı. Onları katlarım falan böyle yavaş yavaş minimal hareketler ederek. Ondan sonra daha enerjik bir şekilde karşınıza çıkarız.
Wait, can I tell you something?
Makinesi izle. Pause yap, onu da yap, şunu da yap. <laughs> Allah'ım tüm mutfak.
Dedikodu Bu, bu durmuyor.
Herkese selam. Yeni videomuza hoş geldiniz. O da durur. Ee, power start.
Çünkü o şu an şeyde ya.
Şuraya basacağım.
Evet. Şunda olduğu için durmaz şu anda.
Ha, aa kapattım.
Sesler.
Mizgin bize hikaye anlatacak. Hadi anlat.
Hikaye.
<laughs> İşte biliyorum, sen anlatacaksın.
Nasıl bir hikaye? Ondan sonra ha, o zaman baştan başlayayım o zaman.
Dur. Hey, baştan baştan ama uzun şey kısa anlat.
Dün biz ama kahveni hazırlayalım.
Ben hazırlayacağım, gel.
Daha sıcak su var. Ay sıcak halen Ezgi abla gel.
Biliyorum ben yapacağım şimdi, gel sen anlat.
Aha, gelin anlatayım annem, kaynanamın bana yaptığı oy, çevirdiği oyunu size anlatacağım.
Ee, dün parka gittik. Ee, çocukları aldıktan sonra anne, anneyle birlikte Baran parka gittik. Ve e, parkta şey var. Bu hani şey var ya, denge e, şey, oyunu. Böyle biri karşıda oturuyor, biri karşıda oturuyor, böyle dengeliyor. O havaya kalkıyor, öbürü havaya kalkıyor. Seesaw Türkçesine.
Tamam, ben resim paylaşırım Ezgi.
Tamam, bu şeye bindik, oyuna <laughs> bindik. Ve ben Fidan'la bindim. Kaynanam da karşıma bindi. Ve anne annem dedi ki, Hatice annem dedi ki, kızım dedi, ama ben ağırım dedi. Şimdi siz siz düşersiniz dedi. Ee, dedim ki anne ne saçmalama dedim. Sen karşımda hava tepedesin. İkimiz ağırız dedim. Fidan dedi ki ne yok dedi ama Fidan'ı bırakırsan sen benden daha hafifsin. Saçmalama kızım dedi. Kendini görmüyor mu dedi, tamam mı? <laughs> Sonra ben dedim ki ne? Anne sen bana neyi anlatıyorsun? Bırakayım mı kızı? Bırakmamı mı istiyorsun? Bırakayım mı? Böyle yapıyor. Hadi hadi bırak. Dedim tamam anne bırakayım. Kızı bıraktım. Kadın halen tepe, tepede. Ben aşağıdayım. Anne oldun mu? Tatmin oldun mu dedim. Rahatladın mı? Bir gülme krizi tuttu anneni. Ama Ezgi abla gülmesi var. Kadın var ya çatlıyor gülmekte. Dedim, <laughs> ana dedim anne sen bekle. Ben bunu Ezgi ablaya anlatmazsam şimdi senin bana çevirdiğin oyunu. Sen şimdi mutlu oldun mu dedim.
Sen niye böyle bir oyuna kandın?
Tatmin oldun. Kız ben ne bileyim. Kadının bir hoşuna gitti Ezgi abla, bir hoşuna gitti, bir hoşuna. Ay leş. Yani ye, resmen tepede sen aşağıdasın Fidan. Diyor ki ne? Ama kızım diyor Fidan'ın kilosu ağırdır diyor. Sen bilmiyorsun. Dedim Fidan'ın kilosu nedir? Ha on üç kilo daha fazla anne. İndirsem ki ne ne?
Yani.
Ya bana çevirdi oyun.
Evet, annem seninle iyi oynamış. Arkadaşlar dün video çekmedim. Yani biraz ufak tefek bir şey çektim ama çekmedim. Dediğiniz gibi kemer taktım. Şu an kemer var. Ee, dün kemerle yattım, kemerle kalktım. Vicks koydum.
İyi oluyor.
Ondan sonra Serhat masaj yaptı. Çok iyi geldi. Bu sabah var ya, asla kullanabileceğim bir şey değil.
O karın için de iyi biliyor musun?
Kullansaydım doğum sonrası kullanırdım.
Benim de. Hiç yapamadım.
<laughs> Ondan sonra tabii rahatsız ediyor. Şimdi dedim yürüyüşe gideceğiz. Kötü görünüyor mu dedim altta. Çünkü biraz da kalın. Bunlar hep kalın da oluyor.
Görünmüyor Ezgi abla.
Neyse sabah uyandığımda çok güzel uyandım. Ama sol adımımı atar atmaz tekrar böyle kıt dedi. Ama demek ki dinlenmek işe yarıyor.
Aa.
Dün sizi dinledim. Full evde uzandım. Hiçbir şey yapmadım. Yani lazanya yaptım. Görürsünüz. O da böyle işte yarım saat falan mutfaktaydım. Sonra hep uzandım.
Ne?
Demek ki uzanmam gerekiyor. Seyit'le de konuştum. Ona da bir kere olmuş ya böyle, hatırlıyor musun? Bahçede zor çıkarmışlardı adamı.
Ya.
Sen var mıydın o zaman?
Evet. Ay çok kötüydü.
Ondan sonra o da diyor hiçbir şey yaramıyor. Sadece işte benim e, acı şeyim de yüksek.
Ağlıyordu ama Seyit abiminki bayağı kötüydü. Ağlıyordu. Ambulansı arayın dedi, hastaneye götürün beni demişti.
Yeah.
O bildiğin ama o senin gibi böyle bir adım bile atamadı o an. Sen öyle miydin?
Yeah. Ben geçen öyle çıt dediğimde öyleydi.
Ha dediğinde öyle oldu. Evet çünkü dedi ki ne belimde bir ses çıktı benim sanki çıt etti dedi, kırıldı galiba dedi, ambulansı ara dedi.
Ee, kırıldı.
Nefes alamıyorum demişti.
Ee, neyse ki işte dinlenmek işe yarıyor ama e, tabii ki yürüyüş yapacağız arkadaşlar. Yani yürüyüş ben ufak ufak adımlarla böyle yapacağım.
Sonra anne, anne bakıyor. Ay ben çok fazla adım yapmamışım ki bugün, sadece on üç bin yapmışım. Çünkü yürümedim ya. on üç bin. Yine iyi kız.
Kadın seninle dalga geçmiş, sen de sen de yemişsin dalgasını.
Evet. Ama hoşuna gidiyor. Diyor ki bir tane arkadaşım dedi ki ne bana?
Tabii ki hoşuna gidiyor.
Hatice abla e, sen kızlarına göre gerçekten çok iyisin. <laughs> Ben hiç yorum bile, ben ona tatmin edecek bir yorum bile yapmadım. <laughs> Sanki duymamazlıktan geldim. Dedim bu ne diyor şimdi bize, ne anlatmaya çalışıyor? Dedim Ezgi abla çok şey kaçırdın diyor.
Ay.
Resmen. Yemin ederim çok şey kaçırdın diyor var ya.
Hadi kahvemizi içelim.
Her fırsatta ama olmaz yani Ezgi abla. Her fırsatta kilomu hissettim yani.
Neyse annem annem mutlu olduğu sürece problem değil.
Bir de yemek yiyoruz, boğazımızda bırakıyor. Biliyor niye? Biz hızlı yiyoruz ya, alışmışız çünkü hızlı yemeğe.
Yeah.
Sonra kendisi yavaş yiyor. Baran'a bakıyor. Yavaş ye, yavaş yavaş işte bu yüzden alırsın kiloyu.
Çiğ, çiğneyerek ye.
Bir çiğniyor, çiğniyor.
Yut.
Ay karşımda çok yavaş yedi. Anam ben boğazımda kaldı you know. Yum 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 baktım benim tabağım doldu. Kendisi de ikinci etinde.
Ee,
Kız o neydi Ezgi abla, sen ne anlatıyorsun bana ya?
Annemle.
Gitmemek lazım ha, psikoloji bozar anne.
Ya. Ben o evde ne çekiyorum?
Dün diyor ki ne?
Bir de senin paranı ekle.
Diyor ki ne ben dedi stresten verdim. Ya dedim ki şuradan dedim ne stresi dedim. Sen dedim ne ekmek yemiyorsun. Abur cubur yemiyorsun, tüketmiyorsun.
He, dikkat ediyorum.
Sen sağlıklı besleniyorsun dedim. E, yürüyüş de yapıyorsun dedim.
Bir de o bizim gibi abur cubur keyfi de yok onda.
Heh, yok.
Baran mı geldi?
Süper. Üç kişi yürüyüş.
Aa,
Süper. Yürüyüşe.
Ya bir ara verin ya.
Aşkım. <laughs> Ezgi abla geçen diyor ki <laughs> ara verin diyor ya. Ezgi abla diyor ki geçen yürüyüş yapıyoruz ya Ezgi abla senin ne kadar komik. Sana ulaşamayan herkes beni arıyor.
evet.
Nereden biliyorlarsa.
Mizginin telefonu kapalıydı. Herkes beni arıyordu. Ee, Baran yürüyüşe gideceğiz. Gelecek mi?
Yeah, obviously.
I don't wanna walk with you lot now. You lot go.
No, your, your sister
Ne de güzel olmuşsun beyazlar
Ben ayrı ayrı giderim.
iki saat yürüdük. iki saat.
içinde sen.
Tamam, ben ayrı ayrı yürüyorum.
Hayır hayır gel gel.
Niye bizimle yürümeyeceksin?
Çünkü zannediyor ki ben onu geri döndüreceğim.
Ben sizinle takılmam.
Ben çok yorulduğum <laughs> zaman onu geri döndürüyordum ya.
No, no, ben
Ne alaka?
Saçmalama Baran.
Herkese selam.
Bugün bir cumartesi günü kayınvalidemlere geldik. Sabah Derin'i futbola götürdük. Oradan sonra çıktık buraya geldik. Yarın gelemeyeceğimiz için bugün gelelim dedik ki Serhat bahçedeki evi bitirsin. Çok güzel olmuş. Sadece kapı kalmış. Bahçede yavaş yavaş kendine geliyor. Ee, güzel olmuş yani. Bayağı bir böyle daha ferah, e, dışarıda oturası geliyor insanın. Kayınvalidem de şöyle tabii ki bize bir şeyler yapmış. Fazla kilomuz yokmuş gibi bize yedirtmeye çalışıyor.
Düşmanlık yapıyor size.
Aynen. Ama güzel de yapar, tadı da lezzetli. Beyaz peynir falan yanına koyup şimdi yeriz çayla, değil mi?
Hı hı.
Çay da semaverde oluyor dışarıda, güzel güzel.
Çay semaveri.
Ah sen devral.
Sen o masa örtünü götür, bir de spreyi de al.
Tamam.
Onu sil. Perdeyi sil, ver dur bunu yıkayayım.
Ben sizi de alayım. Hareketlerim biraz yavaş ama son iki gündür çok daha iyi hissediyorum kendimi. E, spazm geçirmiyorum. Hani böyle refleks olarak bir hareket yaptığımda tutulma, spazm e, oluyordu. O hareket iki gündür çok şükür yok. Ama ben de iki gündür, bugün üçüncü gün kendimi böyle şey yapmıyorum yani hızlı hareket etmiyorum. Ben bunu araştırdım bayağı arkadaşlar. Şeymiş bu, halam da söyledi. S ile başlayan, yazarım alta. Öyle bir şeymiş ve e, bu da bir kere olunca artık her zaman olabiliyormuş. Bunun için ben özel e, bir chiropractitioner ya da bu özel masaj yapanlar oluyor ya hani spor masajları. Onlara gitmem lazım ki yapan kişi tam noktayı bulsun ve e, akupunktur falan yapılıyor böyle. Bir daha gelmiyormuş. Birkaç arkadaşım dedi yaptım bir daha da olmadı dedi. Çünkü bu acıyla yaşamak zor kızlar. Çünkü fiziksel olarak aktif insanlarız. Ve bu büyük bir engel. Şimdi ben o bel fıtığı olanları iyi anlıyorum. Gerçekten zor. Ee, ama bana ne iyi geldi de, deser, derseniz yürüyüş oturmaktan daha iyi zaten yazılıyor. Oturmak yasak ve e, uzanmak, yani sırt üstü uzanmak yasak. Bir de ben full masaj da yaptırdım. Şey, bu ne diyorlardı? Masaj değil kız. Yapman gereken hareketler oluyor işte. Onları yaptım. Onlar da bayağı iyi geldi. Neyse. İşte böyle. Şimdi biraz bahçenin tadını çıkartalım. Saat iki. ikiyi geçiyor. Saat üç sanırım. Fırat semaverdeki çayla ilgileniyor. Serhat bahçeye geçti. Çocuklar oynuyor. Sonra bahçeyi size turlatırım. Hı.
How is it?
Mm-hmm.
Güzel mi aşkım? Afiyet olsun. Şöyle güzel bir böyle ara öğün şey koyduk. Beyaz peynir, zeytin, pişi, bir de çay. Oh, değil mi? Bugün yiyebilirim. Cumartesi hafta sonu.
Mum, in two weeks, is it in what?
Bakın.
What is in two weeks?
What is in two weeks?
Yeah.
E, ne oluyor iki hafta sonra bilmiyorum ki.
There's term ended, right?
Hı hı. Hı.
I want one of that.
Tamam, sucuk da ye.
Mm-hmm.
Yeah, but yeah, but it's mixed with the black.
That's not black, it's navy. We're gonna do it like a navy. We don't want it to be.
Üşüdük. Vallahi de billahi de üşüdük. Ee, saati kaç yaptık biliyor musunuz kızlar? Saat altı buçuk. Ay şuraya gelelim duralım biraz. Bayağı soğudu hava. Artık bir haftalık İngiltere'nin sıcak havası gitti ve bugünden itibaren tekrar on üç on dört derecelere düştü. Gri, bulutlu, soğuk, rüzgarlı havalar geri dönüş yaptı. Ev de bitti. Biz dışarıda iki üç saat oturduk. Ben koşu bandında biraz şey adım attım. on bin adımı tamamladım. Kahvemizi içtik. Hafta sonu olduğu için çok sıkı kendimi tutmuyorum. İstediğim her şeyden yedim. Ondan sonracığıma çocuklar halalarıyla biraz resim yaptılar Camps'ta. Ve şimdi de böyle hem e, geçmiş videolarımıza baktık değil mi canım benim? Hem de ne oldu? Ben de oturduğum için yine sırtım ağrıdı. Bu e, siyatik hiç oturmaya gelmiyor arkadaşlar. Ayakta sürekli durmanız gerekiyor. Sürekli ya ayakta duracaksın ya ayakta duracaksın. Uzandığın zaman da sadece egzersiz yapacaksın. Ah çocuğum ya.